Bu videomuzda Filipinler'de yaklaşık olarak aylık ne kadar harcama yapıyoruz sizlere göstermek istiyorum. Böylelikle Filipinler'deki yaşam ve hayat pahalılığı konusunda bir fikir edinmiş olacaksınız. Bir önceki videomuzda pazar alışveriş yapmış idik. elli peso. Okay, thank you.
Thank you po.
Ve pazarda üç bin altı yüz kırk beş peso harcamış idik. Şimdi bu tutara diğer harcamalarımızı da ekleyelim.
No change at all. <laughs>
Para üstünü vermeyeceğimdir. bin pesoyu aldım, para üstünü vermeyeceğim.
Ama maalesef indirim yok.
Evet. Evimizin deterjan, bisküvi, tatlı yiyecekler ve içecek ihtiyacı için de marketlerden toplam üç bin yüz doksan üç peso ve dokuz yüz yetmiş dört peso harcadık. Aracımıza bin pesoya yaklaşık on altı litre benzin aldık. Evimizin mutfak tüp gideri sekiz yüz elli peso. Evimizin elektrik gideri de bin yedi yüz peso. Su giderimiz altı yüz peso ve yine bahçemizde beslemiş olduğumuz tavuklara da aylık yaklaşık olarak altı yüz peso yem bedeli ödüyoruz. Yine aylık internet masrafımız da altı yüz peso civarında. Yapmış olduğumuz market alışverişi büyük ihtimalle bir ay yetmeyecektir. Dolayısıyla üç bin peso daha market alışverişine ilave yapmak istiyorum. Bu durumda aylık harcamamız yaklaşık olarak on altı bin pesoyu bulacak. Bu da dolar olarak iki yüz yetmiş beş dolar yapıyor. T L olarak da yine yaklaşık olarak beş bin ila beş bin beş yüz T L arasında bir para harcıyoruz. Evet, umarım bu videom sizlere Filipinler'de yaşam hakkında bir fikir vermiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, aşağıdaki yorum kısmında görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Bay bay.